Merhaba arkadaşlar, Mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Bugün gene size kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum ülkenizden gelen belgelerin Türkçe tercümesi veya ülkenize göndereceğiniz belgelerin tercümeleri hakkında sizlere kısa bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, videonun başında da belirttiğim gibi Türkiye'ye gelen belgeleriniz burada Türkçe tercüme olması gerekiyor. Apostili belgeleriniz, doğum belgesi, bekarlık belgesi ve diğer belgeleriniz, boşanmaydı vesaire Türkiye'de geçerli olabilmesi için apostili gelip ve Türkçe tercüme noter yapılması gerekiyor. Veya tam tersi Türkiye'den aldığınız bir belgeyi ülkenize göndermek ve orada kullanmanız için ya tasdik artı Türkçe pardon kendi ülkenizin diline çevrilmiş şekilde noterden geçerek gönderilmesi gerekiyor. Mobdekom danışmanlık olarak 10 dilden fazla tercümanlık hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Yeminli tercümanlık hizmeti. Özellikle yani İstanbul'da tercüman biraz yeterince var ama diğer şehirlerde tercüman sıkıntısı çok arkadaşlar. Bir evrağı tercüme ettirmek çok problem. Mobdekom olarak dediğim gibi 10 dilden fazla Azerice, Özbekçe, Kazakça, Kırgızca, İngilizce, Rusça, Ukrayna, Moldovca, Farsça, Arapça vesaire diğer dillerde tercümanlık işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Uzak şehirdeki arkadaşlarımız bizlere ulaşıyorlar. Evramı tercüme edebilir misiniz? Uzak şehirdekileri tercümesini ve noterini yaparak gönderiyoruz. İstanbul'dan gelen arkadaşlarımızın tercümelerini yapıyoruz. Noterden kendileri onaylayabiliyorlar. Bu şekilde hizmet almak istiyorsanız, bu uygun fiyatlarla bu işleri yapmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Profillerimizde numaralarımız var. Detaylı bilgi için de bizlere arayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.